Evet arkadaşlar, şimdi Tanzimat Edebiyatı'nın sanatçılarına bakacağız. Tanzimat Edebiyatı sanatçılarını birinci ve ikinci dönem olarak yine iki grup altında inceleyeceğiz. Birinci dönem sanatçılar arasında İbrahim Şinasi, Namık Kemal, Ziya Paşa, Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Vefik Paşa, Ahmet Cevdet Paşa, Şemsettin Sami ve Direktör Ali Bey'i alıyoruz. İbrahim Şinasi'den başlamamız gerekiyorsa arkadaşlar, İbrahim Şinasi yeniliklerin öncüsü olan bir sanatçımızdır. Yani Tanzimat Edebiyatı'nın ortaya çıkmasını sağlayan, Tanzimat Edebiyatı'nda büyük emeği olan yeniliklerin öncüsü sanatçımızdır. Yenilikler diyoruz buraya Şinasi için. Arkadaşlar Şinasi e, klasisizm akımının etkisinde kalmış bir sanatçıdır ve ilk olarak kaside nazım biçimini kullanarak fakat kasidenin olağan bölümlerini atarak e, kullanan kaside türünde şiirler yazan sanatçımızdır ve hukuk, adalet, eşitlik gibi kavramları şiirimize kazandıran, Tanzimat şiirine kazandıran sanatçımızdır. İbrahim Şinasi için dedik ki yeniliklerin ve ilklerin öncüsüdür aslında. İlk özel gazetemiz olan Tercüman-ı Ahvel'in e, Agah Efendi ile birlikte yaratıcısıdır. E, ilk makale örneğimiz olan Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi'nin yazarıdır. E, noktalama işaretlerini ilk kez kullanan sanatçıdır. E, o döneme kadar e, yapılmamış olan ve e, Durubu Emsal Osmaniye adlı bir eseri ortaya çıkaran sanatçıdır. Bu eser atasözlerinin, Türk atasözlerinin derlenmiş ilk eseridir. Dolayısıyla İbrahim Şinasi dediğimizde aklımıza ilk olarak batılı anlamda ilk eserler veren sanatçı olduğunu, Tanzimat Edebiyatı'nın kurucusu olduğunu ve e, bu dönemde ilklerin öncüsü olduğunu hepimizin gayet iyi bilmesi gerekiyor. Eserlerini toparlayacak olursak Tercüman Ahval Mukaddimesi ilk makale örneğimizdir. Şair Evlenmesi Tercüman-ı Ahval'de yayınlamaya başladığı ilk tiyatro eserimizdir. Fakat sahnelenen ilk tiyatro eserimiz Vatan Yalnız Sizsizdir. Bunu unutmuyoruz. Şair Evlenmesi sadece yazılan ilk tiyatro eserimizdir ve görücü usulü evliliği konu alan bir komedi türünde bir eserimizdir. Ee, dedik ki ilk özel gazetemiz olan Tercüman-ı Ahval'i çıkarmıştır. Durubu Emsal-i Osmaniye atasözleri kitabını çıkarmıştır. E, Tercüme-i Manzume adlı kendi şiirlerini de topladığı bir şiir kitabı vardır ve La Fontaine'den ilk defa fable çevirileri yapmış bir sanatçımızdır. Ve ilk defa yine şiirlerinde noktalama işaretini kullanmış ve şiirlerine başlık vermeye başlamış ve kendisi klasisizm akımının etkisindedir dedik. Namık Kemal'e geçtiğimizde Namık Kemal için şunu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Namık Kemal vatan şairi olarak nitelendirilir.
Kendisine bunun söylenmesinin sebebi de şudur. Ee, şiirde evet Şinasi hak, hukuk, adalet kavramlarını getirdi ama Namık Kemal de vatan, millet, hürriyet, özgürlük gibi kavramları şiirimize kazandıran sanatçıdır. Özellikle Hürriyet Kasidesi şiirleri içerisinde en ünlü olan şiiridir. Hürriyet Kasidesi, Hilali Osmani ve Vaveyla adlı şiirlerinde hürriyetten, eşitlikten, özgürlükten bahseder. Ve yine Namık Kemal romantizm akımının etkisinde olan bir sanatçımızdır. Ee, aruz ölçüsünü kullanmıştır eserlerinde ve özellikle sosyal ve siyasi konular işlemeye çalışmıştır. Tiyatrolarında olsun, roman ve hikayelerinde olsun daha çok toplum için sanat anlayışını güden, topluma e, rehberlik yapmaya çalışan, onlara eğiticilik, öğreticilik yapmaya çalışan bir sanatçımızdır Namık Kemal. Bunun dışında e, özellikle tiyatroyu E, halkı eğitmekte bir araç olarak görür ve tiyatrolarına oldukça büyük bir önem verir. Dolayısıyla sahnelenen ilk tiyatro eserimizin de yaratıcısıdır kendisi, Vatan Yahut Silistre eserinin yaratıcısı. Bunun dışında ilk edebi romanımız olan İntibah'ın yazarıdır. İlk tarihi romanımız olan Cezmi'nin yazarıdır Namık Kemal. Diğer eserlerine de bakacak olursak yine tiyatro türünde Gülnihal, Karabela, Akif Bey, Celalettin Harzemşah gibi tiyatro eserlerinin bulunduğunu görüyoruz. Özellikle tarih konusunda da eserleri vardır. Kanije, Osmanlı Tarihi, Silistre Muhasarası, Büyük İslam Tarihi gibi tarih kitapları vardır. Biyografi türündeki eseri ise Evrak-ı Perişan olarak yerini alır. Fakat Namık Kemal ile ilgili, özellikle Namık Kemal'in eleştiri türündeki yazmış olduğu eserlerle ilgili söylemek istediğimiz başka şeyler de var tabii ki. Namık Kemal, Ziya Paşa'yla e, Ziya Paşa'nın eski yeni arasındaki bocalamasına karşılık Ziya Paşa'yı büyük bir şekilde eleştirir ve ona Tahrib-i Harabat ve Takip adlı eserleriyle ilk eleştiri türünde eserler yazar. Yani Ziya Paşa'nın eski edebiyatı savunması, daha sonra yeni edebiyatı savunması, onun bu gelgitleri biraz canını sıkmış ve ona da eleştiri türünde Tahrib-i Harabat ve Takip adlı eserlerle eleştiri eserleri yazmıştır. Bunun dışında anı ve hatıra türünde Magosa mektupları, eserleri var, eseri vardır ve çıkardığı gazetelere de bakacak olursak Tasviri Efkar, Tasviri Efkar e, Şinasi'nin, İbrahim Şinasi'nin çıkardığı bir gazetedir. Şinasi'den sonra Namık Kemal bir süre daha Tasviri Efkar'ı çıkarmaya devam etmiştir ve yine Namık Kemal E, Londra'da Ziya Paşa ile birlikte Hürriyet Gazetesi'ni çıkaran sanatçımızdır. Hürriyet Gazetesi'nin bir özelliği daha var. Yurt dışında Türkçe olarak yayınlanan ilk gazetedir Hürriyet Gazetesi. İşte bu ilk gazeteyi Ziya Paşa ile birlikte Namık Kemal çıkarmışlardır arkadaşlar. Tanzimat Edebiyatı'nın Namık Kemal ve İbrahim Şinasi'den sonra belki de en önemli bir diğer ismi Ziya Paşa'dır. Ziya Paşa e, düşünceleriyle yeniye bağlı ama vermiş olduğu eserlerle hala eskinin etkisinden, eski edebiyatın etkisinden kurtulamamış bir sanatçımızdır. Yani bir ikilem şairidir diye diyebiliriz. E, ikilemleri vardır, eski ve yeni arasında gelgitler yaşayan bir sanatçıdır. Ziya Paşa şiir ve inşa makalesinde asıl edebiyatımızın halk edebiyatı olduğunu ve halk edebiyatı nazım biçimlerini, türlerini kullanarak eserler vermemiz gerektiğini düşünen bir sanatçıdır. Fakat yine aynı Ziya Paşa, Harabat Antolojisi'nin ön sözünde halk edebiyatı nazım biçimleriyle eserler veren sanatçıları basitlikle suçlar. İşte bunun üzerine de Namık Kemal onun Harabat Antolojisi'ne karşılık Tahrib-i Harabat adlı bir eleştiri eseriyle ona karşılık verir. Yani şiir ve inşa makalesinde halk edebiyatını savunmuş, daha sonra yayınladığı Harabat Antolojisi'nin ön sözünde ise e, asıl edebiyatımızın, e, daha doğrusu halk edebiyatı nazım biçimlerini kullanan sanatçıları basitlikle suçlamıştır. Onun bu eski yeni arasındaki gelgitleri de büyük eleştiriler almasına sebep olmuştur diyoruz. Bunun dışında eserlerine baktığımızda Ziya Paşa'nın Eşar-ı Ziya adlı bir eseri var. Kendi şiirlerini topladığı bir eserdir bu eser. Harabat bir antolojidir ve edebiyatımızdaki ilk antoloji olma özelliğini gösterir. Zafername, İbrahim Paşa'yı eleştirdiği, ağır hicivlerin bulunduğu, ağır bir dille eleştirdiği, nazım nesir karışık bir eleştiri eseridir Zafername. Şiir ve inşa biraz önce bahsettik bir makalesidir. Defteri Amal, kendi çocukluk anılarının yer aldığı anı türünde yazılmış olan eseridir. Veraset Mektupları yine eleştiri türünde yazılmış eseridir. Bunun dışında Engizisyon Tarihi, Emile, Rüya, Endülüs Tarihi ve Tartüfe adlı çeviri eserleri de bulunur Ziya Paşa'nın. Tanzimat Edebiyatı'nın bir diğer ismi Ahmet Mithat Paşa. Ahmet Tanzimat Edebiyatı'nın bir diğer ismi Ahmet Mithat Efendi'dir arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi için yazı makinesi diye bir tabir kullanılır. Neden? Çünkü yazı makinesi ya da şöyle de derler Ahmet Mithat'la ilgili olarak e, Hace-i Evvel, yani ilk öğretmen Buna bunun Ahmet Mithat Efendi'ye böyle söylenmesinin sebebi iki yüzden fazla eseri vardır Ahmet Mithat Efendi'nin. Ahmet Mithat Efendi okurlara eserleri yoluyla ulaşmaya çalışan, genellikle roman ve hikaye türünde yazmış olduğu eserlerle halka bazı mesajlar vermeye çalışan, onlara okuma alışkanlığı kazandırmaya çalışan, okumayı sevdirmeye çalışan bir sanatçımızdır Ahmet Mithat Efendi. Ee, Dolayısıyla şiir türünde bir eseri yoktur Ahmet Mithat Efendi'nin. Eserlerinin çoğunda da romantizm akımının etkili olduğunu görmekteyiz. Özellikle hikayelerine baktığımızda edebiyatımızda ilk hikaye örneği olarak kabul ettiğimiz Letaif-i Rivayat ve Kıssadan Hisse adlı hikayelerin yazarıdır ve bu iki eser de edebiyatımızın ilk hikaye örnekleri olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Bunun dışında dediğimiz gibi iki yüze yakın eseri vardır. Ee, özellikle romanları oldukça fazla yer tutar. Romanlarından Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Felatun Bey ve Rakım Efendi ki batılılaşmanın, yanlış batılılaşmanın komik durumlara düşürdüğü, düşürdüğü tipleri anlatır. Ee, Paris'te bir Türk, henüz on yedi yaşında, Jön Türk, Yeniçeriler ve Müşahedat adlı romanların yazarıdır Ahmet Mithat Efendi. Avrupa'da bir Cevelan adlı gezi yazısı türünde bir eseri vardır. Tiyatrolarına baktığımızda Eyvah, Çengi, Çerkez Özdenler, Açıkbaş ve Siyavuş gibi tiyatro türünde yazmış olduğu eserleri de bulunuyor. Bunun dışında yine Menfa anı türünde Ziya Paşa'nın Defteri Amalinde olduğu gibi Menfa da Ahmet Mithat Efendi'nin anı türünde yazmış olduğu eseridir. Üssü İnkılap, tarih alanında yazmış olduğu bir eserdir. Ve Esrar-ı Cinayet adlı bir de romanımız vardır. Bu romanı özellikle ayırdım çünkü bu roman edebiyatımızda ilk polisiye roman olarak kabul edilen romandır Esrar-ı Cinayet. Ahmet Vefik Paşa'ya geldiğimizde arkadaşlar, Ahmet Vefik Paşa Türkçülük fikrinin hazırlayıcılarındandır. Türkçülük fikri bizim için nerede önemli olacak? Tabii ki Milli Edebiyat döneminde önemli olacak ama Tanzimat'tan itibaren Ahmet Vefik Paşa ile birlikte Türk, Türkçülük fikrinin altyapıları oluşturulmaya başlıyor sevgili arkadaşlar. Özellikle tiyatro türünde ve sözlük çalışmalarıyla yaptığı eserlerle karşımıza çıkıyor. Bursa'da Bursa Valiliği sırasında yaptırmış olduğu bir tiyatro binası var ve bu tiyatro binasında e, Molière'den çevirdiği ya da adapte ettiği eserleri bu tiyatro binasında sahneletmiş bir sanatçıdır Ahmet Vefik Paşa ve hatta şöyle derler, o binada çalışanları da bu bütün tiyatroları izlemeye zorunlu tutan bir sanatçımızdır. Kendisi aynı zamanda bir devlet adamıdır, Bursa Valiliği yapmıştır ve bir tiyatro binası kurmuştur. Bu binada da Molière'den çevirdiği tiyatro eserlerini ya da adapte ettiği, uyarladığı tiyatro eserlerini sahneletmiş bir sanatçımızdır.
Hemen bakıyoruz şimdi eserlerine. Lehçe-i Osmani sözcük çalışmasıdır. Şecere-i Türk'ü Ebu Gazi Bahadır Han'dan çevirdiği Türklerin soy kütüğü anlamına gelen eseri Türkçe'ye çevirmiştir. Bunun dışında dedi, dediğim gibi biraz önce Molière'den çevirdiği tiyatroları vardır ya da adapte ettiği tiyatroları vardır. Zor Nikah, Zoraki Tabip, Kadınlar Mektebi, Savruk, Kocalar Mektebi, Tartüf, e, Dekbazlık ve Tabibi Aşk adlı çeviri tiyatro oyunları da vardır Ahmet Vefik Paşa'nın. Ahmet Vefik Paşa'dan sonra Ahmet Cevdet Paşa'ya geçiyoruz arkadaşlar. Ahmet Cevdet Paşa için de şöyle diyoruz. İlk kadın romancımız Fatma Aliye Hanım'ın babasıdır aslında Ahmet Cevdet Paşa ve kendisi daha çok e, tarihçi ve hukukçu kimliğiyle, kimliğiyle tanınır, bilinir ve ilk mecellenin hazırlanmasında büyük emeği vardır kendisinin, Ahmet Cevdet Paşa'nın. Daha sonraki sanatçımıza baktığımızda Şemsettin Sami dedik. Yine dil çalışmalarıyla birinci döneme damgasını vurmuş sanatçılarımızdan bir diğeridir Şemsettin Sami. Özellikle Türkçe'ye Osmanlıca denmesine karşı çıkmış bir sanatçıdır. Kutadgu Bilig ve Göktürk yazıtlarını günümüz Türkçesine çevirmiş bir sanatçıdır. Ee, ve tabii ki ilk yerli romanımız olan Taşık-ı Talat ve Fitnat, Şemsettin Sami dediğimizde Taşık-ı Talat ve Fitnat adlı ilk yerli romanımızın yazarıdır. E, Talat ve Fitnat'ın aşkının konu edildiği, yine görücü usulü evliliğe göndermelerin yapıldığı ilk yerli romanımız olma özelliğini taşır Şemsettin Sami'nin Taşık-ı Talat ve Fitnat adlı eseri. Bunun dışında tabii ki Kamusu Türkiye, Kamusi Alem, Kamusu Fransevi gibi e, sözlük çalışmaları da yapmıştır. Direktör Ali Bey'e geldiğimizde e, yine tiyatro ve mizah alanındaki çalışmalarıyla tanınmış bir sanatçıdır. O dönemde Theodor Kasap'ın çıkardığı ilk mizahi gazete özelliğini taşıyan Diyojen'de yazılar yazmıştır Direktör Ali Bey. Onun yine edebiyatımız açısından önemine baktığımızda e, yazmış olduğu Seyahat Jurnali adlı eserin e, günlük türünde yazılmış ilk eser olduğunu görüyoruz. Direktör Ali Bey'in yazmış olduğu Seyahat Jurnali adlı eser. Tabii ki bunun dışında Lehçetül Hakayık adlı mizahi bir sözlük çalışması da yapmıştır edebiyatımızda ilk defa yine Direktör Ali Bey. Es- eserlerine baktığımızda Ayyar Hamza, Misafiri İstiskal, Kokona Yatıyor, Geveze Berber, Tosun Ağa gibi tiyatro oyunlarının yaratıcısı olduğunu görüyoruz. Bir de Seyyareler adlı ilk mizahi hikayeleri yazmıştır kendisi Seyyareler adlı hikayede gezegenlerden, gezegenlerin oluşumundan, gezegenlerle ilgili komik hikayelerden bahseder bu eserinde e, direktör Ali Bey. İkinci dönem sanatçılarına baktığımızda arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhamit Tarhan, Sami Paşazade Sezai, Muallim Naci ve Nabizade Nazım gibi isimleri görmekteyiz. Recaizade Mahmut Ekrem Üstad olarak nitelendirilen bir sanatçıdır. Tanzimat Edebiyatı ikinci döneminin en önemli sanatçılarından bir tanesidir. Ve Recaizade Mahmut Ekrem fikir ve düşünceleriyle Servet-i Fünun Edebiyatı'nın da hazırlayıcısı olarak karşımıza çıkacak. Recaizade Mahmut Ekrem'in özelliklerinden bahsedecek olursak özellikle şiirlerinde romantizm akımının etkili olduğunu görmekteyiz. Fakat romanlarında realizmin, realizm akımından etkilenmiş olduğu görülmekte ve edebiyatımızdaki ilk realist roman olan Araba Sevdası'nın yazarıdır Recaizade Mahmut Ekrem. Her güzel şey şiirin konusu olabilir düşüncesiyle şiirin konusunu genişletmiştir ve sanat için sanat anlayışını sonuna kadar savunmuştur. Kafiye tartışmaları yaşadığı Muallim Naci ile birlikte e, kafiyenin kulak için olması gerektiğini savunmuş ve Muallim Naci ile Demdeme Zemzeme adlı eserlerle birbirlerine karşılıklı eleştirilerde bulunmuşlardır. Recaizade Mahmut Ekrem kulak için kafiye anlayışını savunan yenilik taraftarı bir edebiyatçımızdır, yazarımızdır. Muallim Naci ise Tanzimat ikinci dönemde yaşamış olmasına rağmen göz için kafiye anlayışını savunan eski edebiyat taraftarı bir sanatçıdır. Özellikle aralarında abes ve muktebes sözcüklerinden çıkan tartışma Servet-i Fünun edebiyatının doğmasına zemin hazırlamıştır. Recaizade Mahmut Ekrem kafiyenin kulak için e, alınması gerektiğini düşündüğü için abes ve muktebes sözcüklerini kafiyeli bulmuştur. Muallim Naci ise bu sözcüklerin sonundaki S harfini, çünkü biliyorsunuz Arapçada farklı farklı S harfleri var arkadaşlar. Üç farklı şekilde S harfi kullanılıyor. Dolayısıyla Muallim Naci abes ve muktebes sözcüklerinin sonundaki S harflerinin farklı şekillerde yazılmış olmasından dolayı bunu bir uyak ya da kafiye olarak düşünmüyor. Bunu kafiye olarak ele almıyor. Dolayısıyla divan edebiyatına bağlılığını devam ettiriyor. Dediğimiz gibi Recaizade Mahmut Ekrem kulak için kafiye anlayışını savunduğu için bu, bu sözcükleri kafiyeli buluyor ve daha sonra ileriki dönemlerde Recaizade Mahmut Ekrem taraftarları Servet-i Fünun edebiyatının doğmasına sebep olacaklar.
Ee, şiirlerinde dediğimiz gibi romantizm akımı, roman ve hikayelerinde realizm akımı etkilidir. Ee, eserlerine baktığımızda özellikle şiirlerinde arkadaşlar ölüm temasını işlemiştir. Ee, içli duyguları işlemiştir. Kaybetmiş olduğu çocuklarından dolayı şiirlerinde hep bir hüzün hakimdir Recaizade Mahmut Ekrem'in. Dolayısıyla şiirlerine baktığımızda Name-i Seher, Yadigar Şebap, Pejmürde, Nejat Ekrem, Zemzeme bir, iki, üç olmak üzere üç ciltten oluşan şiir kitapları mevcuttur. Dediğimiz gibi roman türünde Araba Sevdası ilk realist romanımız olarak kabul edilir. Muhsin Bey ve Şemsa eserleri hikaye türünde yazmış olduğu eserlerdir. Tiyatrolarına baktığımızda Afife Anjelik, Vuslat, Çok Bilen Çok Yanılır ve Atala, tiyatro, Ata, Atala adında tiyatro eserleri vardır. Fakat Atala bir çeviridir arkadaşlar. Atala aslında bir romandır. Yabancı bir yazardan çevrilmiş bir romandır. Ee, Recaizade Mahmut Ekrem ilk defa bir romanı tiyatroya uyarlamış, tiyatroya e, çevirmiştir arkadaşlar. Talimi Edebiyat adlı bir ders kitabı vardır. Edebiyatın özellikleri, edebiyatın püf noktalarıyla ilgili hazırlamış olduğu bir kitaptır ve bu kitap okullarda kullanılmıştır. Takdiri Elhan adlı yine bir eleştiri eseri vardır. Bir de Kudeman'dan Birkaç Şair adlı bir tiyatro türünde yazmış olduğu eserleri mevcuttur. Abdülhamit Tarhan'a geçtiğimizde Abdülhamit Tarhan tezatlar şairi olarak bilinir. Ve yine kendisine döneminde e, Şair-i Azam, yani şairlerin büyüğü, şairlerin ustası gibi isimler verilmiştir. Tezatlar şairidir çünkü o da e, gelgitler yaşayan bir sanatçımızdır. Şair-i Azam denmesinin sebebi de onun büyük bir şair olduğunu gösterir zaten. Özellikle ölüm ve metafizik konuları içeren edebiyatımıza ilk defa metafizik konusunu getiren sanatçı olarak bilinir Abdülhamit Tarhan. Sanat için sanat anlayışına bağlıdır. Dili oldukça ağır ve süslüdür. Anlaşılmaz tamlamalarla, söz öbekleriyle doludur dili. Ee, ve dili birazcık özensizdir aslında, savruktur. Ee, şiir kurallarına, şiirin kurallarına uymak istemez ve edebiyatımızda ilk defa uyaksız şiiri yazan kişidir. Validem adlı şiiri edebiyatımızdaki ilk uyaksız şiir olarak karşımıza çıkar ve ilk pastoral şiir örneğimizi verir Sahra adlı şiiriyle ve Makber adlı şiiriyle ölen karısı Fatma Hanım için yazdığı Makber adlı şiiriyle de metafizik konuları edebiyatımıza taşıyan sanatçı olarak bilinir. Eserlerine baktığımızda yine kırka yakın eseri vardır ve bu kırka yakın eserinin yirmi bir tanesi tiyatrodan oluşur.
Tiyatrolarında özellikle Finten, Tarık, Duhteri Hindu, Macerayı Aşk, Sabr-ı Sevat, İçli Kız gibi tiyatroları nesirle yazmış tiyatrolarıdır. Nesteren, Liberte gibi tiyatro oyunlarını heceyle yazmıştır. Eşber, Tezer, Nazife, Turhan, Hakan gibi tiyatrolarını ise aruzla yazdığı tiyatrolu, tiyatroları olarak gruplara ayırıyoruz arkadaşlar. Şiirlerine baktığımızda Makber, Sahra, Divaneliklerim, Bunlar Odur, Hacle, Ölü, Garam, e, Tayflar Geçidi, Yadigar Harp gibi şiir türündeki eserlerini de görmekteyiz. Tanzimat ikinci dönem sanatçılarının bir diğeri de Sami Paşazade Sezai'dir. Arkadaşlar Sami Paşazade Sezai dediğimizde aklımıza ilk önce Sergüzeşt eseri gelecek. Bu eser özellikle romantizmden realizme geçişin bir e, eseri, geçiş eseri olarak kabul edilir. E, Dilber adında bir kölenin e, başından geçen olayların anlatıldığı eser romantizmden realizme geçiş eseri olarak ele alınır. Ve Sami Paşazade Sezai ilk hikayemiz, e, batılı anlamda ilk hikayemiz olan Küçük Şeyler adlı eserinde yazarıdır. Bunun dışında Rumuzul Edep ve İclal adlı gezi ve sohbet türünde yayınlamış olduğu eserleri de bulunur. Ve bir tane de tiyatro oyunu vardır, tiyatro eseri vardır. Şiir adında tiyatro eseri de bulunur. Muallim Naci'ye geçtiğimizde işte biraz önce bahsettiğim Recaizade Mahmut Ekrem'le kafiye tartışmaları yaşayan, kafiyenin e, göz için olması gerektiğini savunan eski edebiyat taraftarı bir sanatçıdır Muallim Naci. E, özellikle Köylü Kızların Şarkısı adlı e, Türk Edebiyatı'nda ilk köy şiiri olarak kabul eden, kabul edilen şiirin yazarıdır. Bunun dışında eserlerine baktığımızda, özellikle şiir türündeki eserlerine baktığımızda Ateşpare, Şerare, Firuzan, Sümbüle ve Terkibi Bendi Muallim Naci, Yadigar Naci adlı şiir türünde yazılmış olan eserleri bulunuyor. Anı türüne baktığımızda Ömer'in Çocukluğu ve Medrese Hatıraları adlı anı türünde yazılmış iki tane eseri bulunuyor. Lügat-i Naci adlı bir sözlük çalışması var. Bunun dışında e, Demdeme bir, iki, üç, üç ciltten oluşan Demdeme eseri ve Yazmış Bulundum adlı eleştiri türünde yazılmış bir eseri var. Bir de Heder adlı kısa bir oyunun yazarıdır Muallim Naci.
Nabizade Nazım'a baktığımızda ilk köy romanımız olan Karabibik'in yazarıdır Nabizade Nazım. O döneme kadar hiç ele alınmayan, yani roman ve hikayenin, hikayelerde bazen e, İstanbul dışına çıkılıyordu ama romanlarda İstanbul dışına ilk çıkılan eserdir Karabibik. Antalya'nın Kaş ilçesine bağlı Beymen köyünde geçen bir olayın, tarla kavgası, tarla, toprak arazisi, arazi yüzünden geçen bir olayın anlatıldığı eserdir Karabibik ve ilk köy romanımızdır. Bunun dışında yine Nabizade Nazım Zehra adlı e, naturalizmin izlerini taşıyan ilk eserin de sahibidir. E, Zehra e, ilk tezde roman olma özelliği de taşıyan bir eser olarak nitelendirilir bazı edebiyatçılar arasında. Eserlerine baktığımızda hikaye türünde yazmış olduğu eserleri Haspa, Yadigarlarım, Bir Hatıra, Zavallı Kız, Hala Güzel adlı hikaye türünde yazmış olduğu eserleri var. Bir de Heves Ettim adlı bir şiir kitabı bulunuyor ve dediğimiz gibi biraz önce e, Karabibik adlı bir de romanın e, yazarıdır kendisi. Arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı'nı kısaca bu şekilde toparlamış olduk. Lütfen elimizdeki özellikle Bilim A Y T kitabındaki Tanzimat Edebiyatı'na ait sorularını, soruları çözüp tamamlayalım. Hepinize iyi çalışmalar.